Fizik deneme sınavı on birin çözümleri. Birinci soru. Fiziğin alt alanları ve bu alanlarla ilgili konular aşağıdakilerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? A. Bir boyutta sabit ivmeli düşey hareket mekanik. B. Elektrik atom fiziği. C. Elektromanyetik dalgalar optik. D. Sıcaklık termodinamik. E. Mıknatıs elektromanyetizma. Şimdi bir boyutta sabit ivmeli hareket dediğimiz arkadaşlar mekanik alt alanında incelenir. Bu doğrudur. Elektrik atom fiziği altında incelemez. Elektrik e, elektromanyetizma altında incelenir. Elektromanyetizma altında incelenir. İkinci öncülüm yanlıştır. üç C'de elektromanyetik dalgalar, dalgalar konusu optiğin e, optik konusu altında incelenir. Doğrudur. Sıcaklık termodinamik konusu altında incelenir. Termodinamik ısının madde içinde nasıl yayıldığını, ısı enerjisinin madde içinde nasıl yayıldığını, yani ısı artı enerjiyi inceler. Doğrudur. Mıknatıs elektromanyetizma inceler. Doğrudur. Cevabım B şıkkıdır. İkinci soru. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın zaman konum tablosu şekildeki gibidir. Buna göre aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor. Şimdi e, hız zaman grafiğinin altında kalan yer değiştirmeyi verir. O zaman konum zaman tablosunda yer değiştirmeyi bulmam gerekiyor. sıfır ile iki saniye arasında yer değiştirmem eksi ondan sıfıra geldiği için artı yönde on metre yer değiştirmiştir. iki ile dört zaman saniye zaman aralığında on metre yer değiştirmiştir. Pozitif yönde on metredir burası da. dört ile altıncı saniye arasında yer değiştirmiş mi? ondaymış, onda kalmış. Hiç yer değiştirmemiş, sıfırdır. altı ile sekiz saniye arasında ondan yirmiye gelmiş, yine on metre yer değiştirmiştir. sekiz ile on arasında geriye doğru on metre yer değiştirmiştir. Ona da eksi on diyeceğim. Şimdi hız zaman grafiğinin altında kalan alanlara bakarak gideceğim. Birinci aralıkta on çarpı iki bölü ikiden on metre. Fakat eksi yönde olduğu için A'yı eledim. B'ye bakarsak birinci aralıkta evet on çarpı iki bölü ikiden on metredir. Fakat ikinci aralıkta da on metre olması lazım. Ama orada ondan daha büyüktür. B'de olmayacaktır. C'ye bakarsam sıfır ile iki arasında e, eksi on çarpı ikiden şöyle şurayı sileyim. Eksi on çarpı ikiden eksi yirmi metre yer değiştirmiştir. Hem eksi hem de büyüklüğü eşit değildir. C'de olmaz. D'ye bakarsam e, sıfır ile iki saniye arasında o artı on metre yer değiştirmiştir. iki ile dört arasında artı on metre yer değişmiştir. dört ile artı arasında durmuş. Doğru. E, altı ile sekiz arasında yine artı on metre yer değiştirmiş. Ve sekiz ile on arasında ters tarafta eksi beş çarpı ikiden eksi on metre ters tarafta yön değiştirmiştir. Cevabım D şıkkıdır. E'ye bakarsak E'de de sekizinci saniyeye kadar doğrudur. Fakat sekiz ile on arası pozitif olması değil negatif olması gerekir. O yüzden E'de olmaz. Cevabım D şıkkıdır. Üçüncü soru.
Şekilde sınıfta öğretmen sınıf tahtasına bir düzlem ayna yerleştiriyor. Sonra sırasıyla A, B ve C sırasında oturan öğrencilere tahtada takılı olan aynaya bakarak aynada kaç tane masa gördüklerini önlerindeki kağıda yazmalarını istiyor. Buna göre bir. A sırasında oturan öğrenci C sırasında oturan öğrenciye göre düzlem aynaya baktığında daha fazla masa görür. iki. B sırasında oturan öğrenci A sırasında oturan öğrenciye göre aynada daha fazla masa görür. üç. B ve C masalarındaki öğrencilerin toplam gördükleri masa sayısı A öğrencisinin gördüğü masa sayısına eşittir. Yargılarından hangileri doğru olabilir? Öğrencilerin birbirinin görüşünü engellemediği düşünülüyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir düzlem aynaya baktığımızda gözlemci düzlem aynaya yaklaştığında görüş alanı artar. Şu görüş alanımdır. Aynanın uçlarına çizdiğimde görüş alanımı bulurum. Aynaya yaklaştığımda, ki yaklaşayım birazcık, yaklaştığımda gördüğüm bölgenin alanı, görüş alanım büyüyecektir. Şimdi düzlem aynada sınıftaki e, öğretmenin tahta aynada da öyle. A'daki gözlemci B, A'daki gözlemci aynaya daha yakın olduğundan görüş alanı A'dan B'den büyüktür. B de C'den büyüktür. Birinci öncül diyor ki e, A sırasında oturan öğrenci C sırasında oturan öğrenciye göre düzlem aynaya baktığında daha fazla masa görür. Aynaya yakın olduğuna göre daha görüş alanı daha büyüktür ve daha fazla masa görür. Birinci öncülüm doğrudur. B sırasında oturan öğrenci A sırasında oturan öğrenciye göre daha fazla masa görür. B'ninki aynaya A'dan daha uzak olduğu için görüş alanı daha azdır A'ya göre. O yüzden daha az masa görür. İkinci öncülüm yanlıştır. üç. B C masalarındaki öğrencilerin toplam gördükleri masa sayısı A öğrencisinin gördüğü masa sayısına eşittir. B ve C aynaya uzak olduğundan dolayı daha az görecektir. Bu az görmesinin toplamı A'nınkine eşit olabilir. Mesela A beş tane görsün, C üç tane görsün, A sekiz tane görebilir. Bana olabilir dediği için üçüncü öncülüm olabilir. Cevabım D bir ve üçtür. Dördüncü soru. Bir binaya ait enerji kimlik etiketinin bir kısmı şekildeki gibidir. Buna göre bir. Ampulleri tasarruflu ampuller ile değiştirmek. iki. A sınıf elektrikli cihazlar kullanmak. üç. Dış cepheye ısı yalıtımı yapmak. İşlemlerden hangileri yapılırsa tüm bina için enerji verimliliği A sınıfı olabilir. Öncelikle enerji, enerji sınıfı verilen binada C iken sınıfımı yukarı çıkartmak için biraz tasarruf yapmak lazım. Ampulleri tasarruflu ampuller ile değiştirirsem aydınlatmayı B'den A'ya çekebilirim. Birinci öncülüm olur. A sınıf elektrikli cihazlar kullanarak D'den A'ya çıkabilirim. Sınıfımı ortalamasını artırabilirim. İkinci öncülüm de olur. Üçüncü öncül dış cepheye ısı yalıtımı yaparak ısıtma sistemindekini B'ye veya A'ya çekebilirim. Üçüncü öncülüm de olur. Cevabım A, bir, iki ve üçtür. Beşinci soru.
Doğru akım üreticiyle kurulu şekildeki lambalı devrede anahtar kapatılarak lambanın yanması sağlanıyor. Buna göre anahtar kapatıldığı andan lamba yanana kadar gerçekleşen enerji dönüşümleri nasıl olur? Şimdi anahtar kapatıldığında arkadaşlar e, pildeki kimyasal enerji önce devreden geçerek elektrik enerjisine dönüşecek ve lambanın ısınmasını sağlayacak. Lambanın ısınmasıyla etrafına ışık enerjisi yayacaktır. Bu yüzden cevabım A şıkkıdır. Altıncı soru. İçlerinde ne olduğu bilinmeyen K, L ve M bölmeleri, ses kaynağı ve ses ulaştığında lambaların yanmasını sağlayan sensörler ile şekildeki düzene kurulmuştur. Ses kaynağı çalıştırıldığında önce kırmızı lamba, sonra yeşil lamba ışık vermektedir. Mavi lamba ise ışık vermemektedir. Sensörler sadece kendi bölgelerindeki sesi algıladıklarına göre bir. M bölgesinin havası boşaltılmıştır. iki. K bölmesi su, L bölmesine kum ile do- tamamen doldurulmuştur. üç. Ses K bölgesine ilerledikçe incelmiştir. Yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdiki arkadaşlar, ses mekanik bir dalgadır. Mekanik dalgalar yayılması için ortama ihtiyaç vardır. Ortama ihtiyaç vardır. Ses katı ortamında sıvı ortamından daha hızlı yayılır. Sıvı o da büyüktür, gaz ortamına göre daha hızlı yayılırlar. Katı, sıvı, gazdır. Çünkü maddeler birbirlerine yakın oldukları için e, enerji aktarımı daha kolay olacaktır. Şimdi soruda diyor ki ses kaynağı çalıştırıldığında önce kırmızı lamba sonra yeşil lamba ışık vermektedir. Yani K'daki ortam katı ise L'deki sıvı ya da gaz olacaktır. Buna göre K'daki ortam su, ikinci öncülümde L'deki ortam kum olamaz. İkinci öncülüm yanlıştır. M bölgesinin M mavi lamba ışık vermemektedir diyor. O zaman M, mavi lambanın bulunduğu M ortamı da ortam yoktur. Havası çekilmiştir. Yani havası boşaltılmıştır. Birinci öncülüm doğrudur. Üçüncü öncülüm diyor ki ses kaynağı ses K bölgesinde ilerledikçe incelmiştir. Ses ile incelmek demek frekansı değişmesi demektir. Frekansı azalması demektir. Frekansı azalmıştır. Frekans kaynağa bağlıdır. Kaynağın frekansı değişmediğinden dolayı sesin frekansı da değişmemiştir. Üçüncü öncülüm de yanlıştır. Cevabım E yalnız birdir. Yedinci soru. Dünyanın manyetik alanı ile ilgili bir. Dünyanın manyetik alan kuvvet çizgileri coğrafi güney kutbundan başlayıp coğrafi kuzey kutbunda sonlanır. iki. Dünyanın manyetik güney kutbu coğrafi kuzey kutbudur. üç. Dünyanın manyetik alanı kutup bölgelerinde daha şiddetlidir. Yargılarından hangileri dünyanın manyetik alanı ile ilgili doğru bir bilgidir? Şimdi dünyayı şöyle çizersem. Dünyanın şurası kuzey kutbu olsun. Kuzey coğrafi kutup.
Kutup. Aşağı tarafta güney coğrafi kutuptur. Şimdi dünyayı dev bir mıknatıs gibi düşünürsem, dünyayı dev bir mıknatıs gibi düşünürsem aşağısı N, yukarısı S'dir. Şurası kuzey manyetik kutuptur. Kuzey manyetik kutup. Şurası da güney manyetik kutuptur. Kutuptur. Dünyanın manyetik alanı kuzey manyetik kutuptan güney manyetik kutubu, yani güney coğrafi kutuptan kuzey coğrafi kutba doğrudur. Birinci öncülüm diyor ki manyetik alan kuvvet çizgileri cüzi, coğrafi güney kutbundan başlayıp coğrafi kuzey kutbunda sonlanır. Sonlanmaz. Evet, yönü o tarafa durur, sonlanmaz. Dünyanın manyetik alanı içinde kapalı bir eğri oluşturur. Birinci öncülüm yanlıştır. iki. Dünyanın manyetik güney kutbu coğrafi kuzey kutbudur. İkinci öncülüm doğrudur. üç. Dünyanın manyetik alan kutup bölgelerinde daha şiddetlidir. Çünkü orada manyetik alan çizgi sayıları daha sıktır. O yüzden daha şiddetlidir. İkinci öncülüm de doğrudur. Cevabım E, iki ve üçtür.